Sportmenlik.
Ah, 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 hmm, ah, hmm, hmm. Önce ben.
Bu sefer sıra bende.
Ay. Ah, Ah, ay. Hmm. Ah, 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 bu böyle olmayacak.
Hı? Boşluğa.
İlk duş sırası benim olacak.
Bunu güreşerek belirlemeyi seçmen büyük bir hata oldu Ali. Artık çok geç.
Oh, ah, bileğim. Oh, ah, of.
Yusuf, ne yapıyorsun? Karşında bir güreşçi yok.
Ah.
Güreşçi olmayan bir sporcuyla yüksek performansla güreşiyorsun. Rakibin neredeyse sakatlanıyor. Elinden tutup kaldırman gerekirken gülüyorsun. Ben size bu zamana kadar sportmenliğin önemini anlatmaya çalıştım. Ancak görüyorum ki anlayamamışsın.
Ama Ali güreşmek istedi hocam. Kaybedeceği belliyken neden güreşmek istedi ki?
Bu akşama kadar
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
sportmenlik hakkında bir sunum hazırla. Sınıfta sunum yapacaksın.
Of.
Hı, tamam hocam.
Ay.
Özür dilerim Ali.
Önemli değil Yusuf.
Hı. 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 Nasıl böyle bir hata yaparım? Sportmenlik bizim altın kuralımız. Çok güzel bir sunum hazırlayacağım.
Hmm.
Ha? Ha? Sunuma başlamış olamaz. Olamaz. Olmamalı. Hı? Ha?
Sakin ol Ali. Benim Hasan.
Oh. Niye Yusuf'un maskesiyle geziyorsun? Ödümü kopardın.
<laughs>
<laughs>
Yusuf hiç şüphelendi mi?
Ben ve oyunculuğum varken mi? Tabii ki hayır.
<laughs>
Süsleri toplantı odasına götürdüm.
O zaman herkes iş başına. Elimizi çabuk tutmamız gerek. Nasıl plan ama? Her şeyi saniye saniye düşündük. Ee, sonuçta en yakın arkadaşımın doğum günü değil mi?
Ben geldim.
<laughs> İyi ki doğdun Yusuf.
Bu videoda kim olmazsa olmaz? Ben. Bu yüzden...
Hmm. Hmm.
Herkes bir telaş içinde. Ee, parti bu, eğlenmek lazım.
Bak Yusuf, bu fotoğrafta olduğu gibi yeni yaşında da birlikte olacağız.
İyi ki doğdun. Yoksa bu kadar kişi kim için uğraşacaktı? Mutlu yıllar.
Hı? Hı? Ha.
Ha? Oo.
Ha. Hı? Ay, ah, ah.
Ha?
Çocuklar, bu kadar eğlence yeter. Herkes antrenman.
Sevdiğiniz kahramanlardan ve yeni videolardan ilk siz haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.